Adım Müzeyyen Atsesberger. Türkiye'den Viyana Üniversitesi'ne geldim okumak için. Burada eşimle karşılaştık ve kaldım. O günden beri <laughs> buradayım. Arkadaşım bir tanesi grubumuzdan, abla dedi, ben bir deve kestirmek istiyorum. Uzun süredir aklımda, nasıl yapacağımı bilemiyorum. Ben bir araştırayım yardım kuruluşlarını dedim. Oraya soruyorum, deve fiyatı alıyorum. Buraya soruyorum, deve fiyatı alıyorum. Yunusları aradım. Araştırdı sağ olsun. Sonra bizi aradı. Abla böyleymiş fiyatları. İşte şöyle kestirebiliyormuşuz falan. Aramızda para topladık. Yunus kardeşime getirdik, teslim ettik. O bütün detaylarına riayet ederek, yani kendisinden ne istiyorsak, ne beklentimiz varsa o detaylara riayet ederek bize çok güzel bir deve kesimi dağıtımı yaptı. Resimlerini, videolarını paylaştı. Çok hoşumuza gitti o bizim. Burada tabii Vefa'yı da biz ekstra takdir ediyoruz. Çünkü hem özel hassasiyet gösteriyorlar, itina gösteriyorlar çalışmalarına, hizmetlerine ve bağışçılarıyla ilişkileri, münasebetleri çok iyi. Çok güzel bağ kuruyorlar aralarında bağışçılarıyla.